Kur'an-ı Kerim'de 114 sure ve 30 cüz bulunur. Ancak bu cüzler Kur'an'ın orijinal yapısının bir parçası değildir. Yani Kur'an ilk vahyedildiğinde sureler ve ayetlerle indirilmiştir. Cüzler sonradan gelen bir düzenleme yöntemidir. Peki bu cüzler tam olarak ne anlama gelir ve ne zaman ortaya çıkmıştır? Cüz nedir? Cüz, Kur'an-ı Kerim'in 30 eşit parçaya bölünmüş halidir. Bir cüz yaklaşık olarak 2 sayfa tutar, böylece Kur'an 600 sayfadan oluşan bir kitap haline gelir. Bu bölümlendirme, Kur'an'ın daha kolay okunmasını ve özellikle Ramazan ayında her gün bir cüz okunarak Kur'an'ın bir ay içinde hatmedilmesini sağlar. Cüzlerin ortaya çıkışı. Cüzlerin Kur'an'ı bölme yöntemi olarak kullanılması, Kur'an'ın inmesinden bir süre sonra ortaya çıkmıştır. Bu bölünme, İslam alimleri tarafından kolaylık sağlamak amacıyla yapılmıştır. Zaman içerisinde Müslüman toplumlarda yaygınlaşarak özellikle hafızlık, hatim gibi ibadetlerde Kur'an'ı daha düzenli ve planlı bir şekilde okumayı mümkün kılan bir yöntem haline gelmiştir. Ne zaman ortaya çıktı? Cüzlere bölünme işlemi Osmanlı döneminde sistematik hale gelmiştir. Özellikle İslam dünyasında Kur'an'ın okunmasını düzenlemek amacıyla cüzlere ve hizblere her cüzün yarısı ayrılarak Müslümanlar arasında daha yaygın kullanılmaya başlanmıştır. Özetle cüz, Kur'an'ın eşit bölümlere ayrılmış hali olup orijinal vahiyde yoktur. Ancak Müslümanların Kur'an'ı daha düzenli bir şekilde okumalarına yardımcı olmak için sonradan geliştirilmiş bir uygulamadır.